Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Herkese selamun aleyküm. Allah'ın nur rahmeti üzerimize olsun. Nasılsınız canlarım? Çok şükür, bin şükür bizler iyiyiz. Bugün aşure tarifiyle e, video çekimlerine başlamak istedim. Dedim güzel bir video çekimi yapalım. Aşure yapacağım. Biliyorsunuz e, Muharrem ayındayız. E, aşurenin bereketi, huzuru olsun, mutluluğu olsun. Hepimiz yuvamızın üstünde olsun istiyorum inşallah. Aşure ayındayız. Gördüğünüz gibi şurada e, benim kuru fasulyem hazır. Yarım kilo kuru fasulyem var. Bunu ben kaynattım bir güzel. E, önce geceden ısladım. Sabah da kalktım kaynattım. Şimdi de böyle gördüğünüz gibi süzgeçten süzdüm. Süzgece koydum ki suyunu süzsün diye. Burada da iki yüz elli gram kadar baklam var. Burada da yarım kilo dövmem var. Bu dövmenin içerisine hemen bir yemek kaşığı, şöyle göstereyim, rezene diyoruz. Dışarıda buna mayana deniyor. Her şek- iki şekilde de söylenebiliyor. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi biz, e, biz mayana deriz. Dışarı, dışarılar rezene der. Hemen e, bir yemek kaşığı mayanamı da atıyorum. Göz kararı kadar da suyumu koydum. Aynı zamanda ocakta neler var? Ocakta burada nohutum var. Nohutumu geceden ısladım. Hemen daha hızlı pişmesi için hepsini geceden ısladım. Sabah da böyle kalktım, ayrı kazanlarda pişiriyorum. Nohutumu da ayrıca bir kazanda pişiriyorum. Şurada da aynı zamanda şöyle göstereyim. Burada da lolazım pişiyor. Daha henüz tam pişmedi. Daha biraz diri. Bu da iki yüz elli gram kadar lolaz. Şöyle göstereyim. Yarım kilo nohutum var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlısıyla, ansıyla, huzurla, mutlulukla, sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle yiyebilmeyi nasip et diyorum. Şimdi ben hazırlıklara devam ediyorum. Şu anda hazırlık aşamasındayım. Ee, daha sonra içine koyacağım incirdi, cevizdi, fındıktı, bademdi, bunları hazırlayacağım. Aşama aşama size teker teker anlatacağım. Aşure yapımına şu anda devam ediyorum. Şu anda incirlerimi hemen doğruyorum. Kayısılarımı doğradım. Şöyle göstereyim. Kayısının üzerine sıcak su koydum. Ağzını kapattım. Daha hızlı yumuşamasını sağlayacak. Hemen incirlerimi doğruyorum. Birazdan kuş üzümümü hazırlayacağım. Şu anda dövme çorbam kaynara çıktı. E, kaynara çıktıktan yirmi dakika sonra dövme çorbasının altını kapatacağım. Aynı zamanda nohutum da hemen hemen pişti. Onu da hemen süzeceğim. Bir beş dakika daha bekleyeceğim. Bu arada ben hemen burada şöyle göstereyim. Kuş üzümünü ısladım. Ee, kuş üzümüm benim buradaki yarım kilo. Hemen sıcak suyu koydum üzerine. Burada arkadaşlar yarım kilo kadar yine bir incirim var. Bunu da hemen doğrayıp sıcak su koydum. Marketten de e, çiğ bademden fındık almıştım BİM'den. Hemen şimdi onları da ıslayacağım. Yani <laughs> fındığı ıslamayacağım da e, çiğ bademi ıslayıp kabuklarını soymam gerekiyor.
Devam ediyorum ben bu şekilde mutfaktaki hazırlıklara. Bu arada bu benim oğlum Caner'imin yapmış olduğu bir resim çalışması, rengarenk. Çok hoşuma gidiyor. Daha yeni yaptı. Anne buna baktıkça böyle gökkuşağını hatırladı. Tamam oğlum dedim, onun mutlu olması için buraya koydum. İşte o da burada kaldı. Şimdi hemen saate bakıyorum. Bir on beş dakika, yani yirmi dakika sonra hemen e, dövmenin altına kapatacağım. Evet canım, şu anda artık son aşamaya geldik. Gördüğünüz gibi kalayla kazanımı <laughs> çıkardım. Nohutum, e, börülcem, baklam, incirim, fasulyem, e, kayısım, fındığım, kuş üzümüm, bademim. Hatta bademin de şöyle iki tane kabuğunu soydum. Şöyle gördüğünüz gibi bademin de kabuğunu, bademlerin de kabuğunu soyacağım. E, dört bardak şekerim ve pekmezim var. Şimdi Allah'ın burada da gördüğünüz gibi dövmem var. Dövmemi de tencerede kaynara çıktıktan sonra yirmi dakika kadar pişirdim. Şu anda gördüğünüz gibi dövmem de hazır. İçine de hatta mayanı attım, bir yemek kaşığı. Şimdi öncelikle hemen dövmemi bu büyük kazana alacağım. Ee, şeyden, tencerenin kazanından büyük kalayla kazanımı alacağım. Düdüklü tenceremden hemen e, dövmemi aldım, kazanıma koydum. Biraz hemen altını açtım. Biraz kaynasın, zaten normalde de sıcak. Biraz kaynamaya başladı şimdik dövmem. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Hemen içerisine diğer malzemelerimi katacağım. Gördüğünüz gibi dövmem kaynıyor. Hemen içerisine fasulyemi atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım kilo da fasulyem. Şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra hemen baklamı atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz börülcem var. Bunu da göz kararı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Normalde ölçü sizsinizdir. Hani kendi göz kararınıza göre. Mesela e, benim iki yüz elli gram börülceydi, iki yüz elli gram baklaydı, yarım kilo şöyle söyleyeyim nohuttu. Ama hani şimdi kazanda kattığım zaman hani biraz fazla olacağını gördüğüm için mesela bakın baklayı biraz ayırdım, börülceyi biraz ayırdım. Yani kendim göz kararıma göre yapıyorum şu anda. Hani artanları da yine boş, e, poşetlere koyup difrize atacağım. Yine bir başka zaman yine aşure yapacağım zaman hazır olacak benim için. Şimdi hemen nohutumu atıyorum.
Şunu biraz karıştırayım, bakacağım yine. Bu arada sıcak suyum da hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ağız tadıyla, huzurla, mutlulukla, sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle bilmeyi nasip et. Allah'ım sen evimize, yuvamıza huzur ver, mutluluk ver, dirlik, birlik, beraberlik sağla, bereket ver, bolluk ver ya Rabbi. Kettle'da sıcak suyumu kaynatmıştım. Hemen sıcak suyumu ilave edeceğim. Hatta şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bakın hafif su üstünde kaldı. Biraz daha su koyabilirim. Çünkü daha malzemelerim var. Şu şekilde. Biraz daha nohut, daha nohut katabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta nohutun hepsini katmayı düşünüyorum şu anda. Bakın göz kararı. Acaba şey diyorum, nohutlardan biraz daha koysam mı diye kendime düşünüyorum. Kendim. Biraz koyabilirim. Çünkü karıştırmalıyız ki üzerine de suyunu koyunca yani neyin eksik neyin fazla olduğunu siz daha rahat görebiliyorsunuz. Bakın biraz daha lolaz koydum. Şey, e, yani e, dışarılar, Gaziantep'li olmayanlar börülce diyor lolaza. Biz lolaz diyoruz. Evet bakın şu anda göz kararı her şey katli kararınca oldu bence. Fasulyesi, lolazı, nohutu, baklası gördüğünüz gibi dövme, dövmesi hepsi oldu. Biraz hafif altına açayım. Ben hemen şekerimi ilave etmek istiyorum. Ama ondan önce bir hemen şöyle bir... Evet şu anda gördüğünüz gibi şekerim var benim burada. Benim ölçü bardağım şu şekilde. Bundan dört bardak koydum. Şöyle. Bundan da böyle bir bardağını ayırıyorum. Şu şekilde üç bardak. Hemen hemen bu bir kiloya tekabül ediyor. Ama bu cam kase bir bardağını ayırdığım için burada şimdi yedi yüz elli gram kadar şeker var. Hemen şekerini katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ağız tadıyla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla sıhhatle yiyebilmeyi nasip et.
Eğer şeker tadına bakacağım, tat ayarına bakacağım. Eğer şeker azsa, yani kıtsa biraz daha şeker koyacağım. Ama pekmez de koyacağım için belki bu bir bardağı koymayabilirim. Artık duruma göre bakacağım. Onu kendi tat ayarınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Çok şekerli sevenler hani bir kilo şeker koyabilir. Az şeker sevenler hani böyle hani bir kilo dört bardaktır. Yarım kilo iki bardaktır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi pekmez de koyacağım aynı zamanda. Ondan dolayı hani belki bu bir bardağı koymayabilirim. Şimdi hemen şuradaki gördüğünüz gibi bademleri ayıklayacağım. Ee, kazandaki hazırlamış olduğum aşurem biraz bir tık kaynayıncaya kadar. Bir tık kaynadıktan sonra incirini, kayısısını, kuş üzümünü içine atacağım. Ee, badem aynı zamanda badem de hazır olmuş olur o zamana kadar. Bademi de atarım, fındığını da atarım. En sonunda pekmezini çalacağım zaten. Tabii bir tık kaynamasını bekleyeceğim. Tekrardan dönüş yapacağım. Tadına baktım ben, biraz şeker kıt gibi. Ondan hani bu dördüncü bardağım şekerimde koyuyorum. Yani bir kilo şeker koymuş oluyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İçerisine birazcık yine tuz da ekleyeceğim. Çok az bir tuz ekliyorum. Yani tadımız, tuzumuz, huzurumuz, mutluluğumuz <laughs> bozulmasın. Dirliğimiz, birliğimiz, beraberliğimiz Rabbim daim etsin istiyorum. Şu anda bademleri gördüğünüz gibi soydum. <laughs> Biraz zorlandım. Parmak uçlarım ağrıyor ama hani elhamdülillah güzel bir şekilde soydum bademlerimi. Ee, bu arada hemen ben şöyle göstereyim. Dört tane de benim şöyle karanfilim var. Hemen karanfilimi de atıyorum. Karıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi artık yavaş yavaş incirlerimi atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kayısımı atacağım. Biraz kayısımın yarısını koydum. Çünkü göz kararı bir karıştırayım. Bakayım nasıl olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bunu da atabilirim. Çünkü bakın suyu yok. Suyunu süzdüm. Evet. Şimdi gelelim kuş üzümüne. Kuş üzümünün de yarısını koydum. Yine bakacağım. Onu da koyabilirim. Eşim özellikle kayısısı, inciri, kuş üzümü, bademi, <laughs> fındığı fazla olsun istediği için fazla fazla atıyorum.
Tabii bunların hepsi kendinizin evinizde bulunan malzemelerinizle bağlantılı. Evinizdeki olan malzemeniz az ya da çok, kendiniz ya da mesela inciri sevmezsiniz ya da kayısıyı seversiniz. Hani bunlar sizin isteğinize göre yapacağınız şeyler. Şöyle iyice dipten beri karıştırıyorum. Hemen içerisine de gördüğünüz gibi şöyle bademlerimi de atıyorum. Kabuklarını soyduğum bademlerimi de attım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben içerisine fındığımı da atıyorum. En son süslerken de ceviz ve susam ve çörek otu kullanacağım. Biraz karıştırmakta zorlanıyorum. Ama elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım tadıyla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla, sıhhatle bilmeyi nasip et. Halil İbrahim bereketi ver ya Rabbi. Hemen şimdi hazırlamış olduğum şöyle bir bardak pekmezim var. Bunu yine göz kararı koyacağım. Bakın yarısını koydum, yarısı duruyor. Karıştıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok pekmezli e, sevmiyorum. Az pekmezli de sevmiyorum. Böyle orta şekerli olsun istiyorum. Biz Gaziantep yöresinde normalde e, aşureyi biz pekmezli yaparız. Herkes tabii kendi isteğine göre koyar pekmezini. Evet. Bu yarım bardak daha pekmezimi koyabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen karıştırıyorum dipten beri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırmaya yine devam ediyorum. Pekmezini koyduktan sonra. Sanki biraz pekmezi az gibi geldi bana. Ben de bir yarım su bardağı daha koyabilirim diye düşünüyorum. Hemen hazırladım. Şöyle göstereyim. Yine parça parça koyuyorum. Birdenbire e, aşure malzemeni aktarmıyorum. Neden? Çünkü karıştırmamız lazım. Parça parça. Az mı çok mu göz kararıyla ayarlamamız lazım. Evet, şunu aktarabilirim şimdilik.
Evet, şu anda rengi istediğim gibi oldu. Bir taşım kaynadıktan sonra servis yapabilirim. Şuraya devam ediyorum karıştırmaya. Aşurenin en büyük sırrı karıştırılmasıdır arkadaşlar. Aşureyi böyle dibinden beri karıştıracaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın alttan üste doğru karıştırıyorum. Tadı tuzu çok güzel olmuş bu arada. Tadına baktım. Elhamdülillah. Pekmezi de tam benim istediğim gibi kıvamında oldu. Tabii biraz kaynaması lazım. Şu anda gördüğünüz gibi aşurem tamamen özleşti. Bakın rengini aldı. Tamamen özleşti. Birazdan servis yapacağım. Son haliyle tekrar size göstereceğim. Aşurem hazır. Evet canlarım, şu anda mutlu sona geldik. E, aşurem pişti ve hemen servis yaptım. Şöyle güzel bir sunum yaptım. Hem beyaz kasede görmenizi istiyorum. İki şekilde sunum yaptım. Dediğim gibi hem beyaz kasede sunum yaptım. Hani nasıl olduğunu, rengini daha net görmeniz için bu şekilde sunum yaptım. Bir de bu şekilde böyle ayaklı güzel bir kasem vardı. Şöyle yapayım. Şu şekilde görmenizi istiyorum. Bir de bu şekilde sunum yaptım. İç kısmına bakın. Bademler, fındıklar, fıstıklar. <laughs> Hepsi çok güzel oldu elhamdülillah. Herkese afiyet olsun diyorum. Rengi de çok güzel oldu. Biz Gaziantep'te bu şekilde pekmezli yaparız. Hani fındığıydı, bademiydi, yapılış usulüydü, her şeyiyle ayrıntılı bir şekilde anlattım. Herkese afiyet olsun diyorum.
Tabii bu tabak komşuya gidiyor. E, bu tabakta hemen sunum tabağı da Volkan Bey'e gidecek. Herkese afiyet olsun diyorum. Rabbim bu mu- e, Muharrem ayının yüzü hürmetine yuvalarımızda huzur, mutluluk, dirlik, birlik, beraberlik ihsan etsin. Vatanımızın dirliğini, birliğini, beraberliğini daim etsin. Kanalımda kalın. Cansu ve Caner'in dünyasına abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.